Değerli basın mensupları, kuduz şüpheli temasla alakalı sorun bugünkü basın hem ulusal hem de yerel basında biz bir alarm cümlesi olarak gördük. Ancak bunun büyük bir telaş unsuru olarak yansıtılmasının doğru olmadığını düşündüğümden bu açıklamayı yapma ihtiyacı hissettim. Tabii İstanbul'da yaşanan, Ceren kızımızla yaşanan olay bir organizasyon sorunu, öncelikle onu ifade etmek isterim. Haydarpaşa Numune Hastanesi'nde kuduz aşısıyla alakalı uygulamanın bir şekilde ilk üç uygulama yapıldıktan sonra dördüncü uygulamada aşı bulunamamasından dolayı bir şekilde 2 gün kadar bekletilmiş Ceren kızımız. Habere de yansımış. Başka yerlerde de sorun var algısı bir şekilde başka olaylardan dolayı kaşındığı için bir konuyu incelediğimizde şunu gördük. Bir miktar aşı alımı ile alakalı şey anlamında, organizasyon anlamında rakam 9-19 tane merkezin yönetimiyle alakalı olarak sorun yaşanmasından dolayı sadece enfeksiyon hastalıkları kliniklerinin bulunduğu yerler. İstanbul'da 4 tane Esenyurt, Haydarpaşa Numune, Şişli Etfal ve Haydarpaşa Numune hastanelerimiz. Biz buradaki merkezleri güçlendirdik. Aşı ile alakalı uygulamaların tamamını burada İstanbul açısından bakıldığında buraya doğru aktardık. İstanbul'la alakalı sorun açıkçası bu organizasyon, reorganizasyondan sonra giderilmiştir. İstanbul dışından bazı merkezlerde stokta daha fazla bulunan aşılarımızı da, aşı ve serumlarımızı da İstanbul'a doğru kaydırdık ve 10 yıllık, özür dilerim, 10 günlük aşı ihtiyacını şu an temin ettik. Kasım ayının hemen başı itibariyle de bakanlığımızın 50 bin doz kuduz aşısı teslimatı yapılmış olacak. Dolayısıyla İstanbul'umuzda kuduzla alakalı bir mağduriyet söz konusu olmayacaktır. Sadece ben şunu istiyorum vatandaşlarımızdan. İlgili biraz evvel ifade ettiğim 4 merkez yetkili merkezlerdir. Kuduz aşısı ve serum açısından da yeterli stoğumuzun bulunduğu merkezlerdir. Vatandaşlarımızı buna ait bir şüpheli durum olması durumunda bu 4 ayrı merkeze başvurabileceğini ifade etmek istedim. İstanbul'la alakalı ihtiyaçları da biz başka illerden aşı temin etmek suretiyle yönlendirdik. Bu kısa dönemli sorunu biz giderdiğimizi düşünüyoruz. Bu anlamda vatandaşlarımızın anlayışını rica ediyorum.
4 ayrı merkezi isterseniz.
4 ayrı merkezimizi bir daha ifade edecek olursak Haseki Eğitim Araştırma Hastanemiz, Esenyurt Devlet Hastanemiz, Şişli Hamidiye Etfal Eğitim Araştırma Hastanemiz ve Haydarpaşa Numune Hastanelerimiz. Kuduzla ilgili şüpheli ısırık durumunda öncelikli başvuru merkezlerimizin bu olduğunu ifade etmek isterim. İlginiz için teşekkür ediyorum.
Türkiye'nin başka yerlerinde bu şey yok. İstanbul'da günlük 200 civarında şüpheli olgu söz konusu. Türkiye'de toplam 600 civarında şüpheli olgu hastanelerimize başvuruyor. Bunların tamamı bakanlığımız yönetiyor. Başka merkezlerden aşı kaydırmak suretiyle bu mümkün olabilir. Tabii soğuk zincir kuralları olduğu için uygun şartlarda ile aktarılması gerekiyordu. Şimdi bir hastanemizde eğer aşımız yoksa vatandaşımızı bekletmek yerine bir başka merkeze doğru yönlendirmek daha doğrudur. Organizasyonel açıdan böyle küçük hatalar bazen mağduriyet oluşturabilmektedir. Ben vatandaşlarımızın bu ifade ettiğim merkezlerde aşı bulabileceğini ifade etmek istiyorum. Bunlarla alakalı stoklar tamamlanmıştır. Bir mağduriyet yaşanması bundan sonra söz konusu da değildir. Biraz evvel Ceren kızımızla da ailesiyle de görüşüldü. Aşısının yapıldığını, o anlamda artık yeni bir mağduriyetin kalmadığını, oluşmayacağını da ben ifade etmek isterim.